Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum. Avran da bayağı düştü ama ben bunun için video çekmiyorum. Biraz daha sizi mutlu etmek için bu sefer. Şimdi biz bugün bir çocuk hakkında konuşacağız bu arada. Ben şey değiştirmişim ya, o pakette Minecraft yokmuş, ben yanlışını almışım. Bugün yine alırız. Şimdi yapacağız. Bugün size birlikte sınıfta en çok canımı sıkan çocuk hakkında konuşacağım. Hasan. Hasan diye bir çocuk. Neden diye soracak olursanız da bu çocuk en sıkıntılı çocuk. Tamam, neyse hile de bu, neyse tamam kaçırmam. İşte parçalanır. Şimdi dedi ki falan yani dedi, şimdi bu çocuk, dedim ki ilk günü bu çocuk niye bu kadar dışlanıyor? Ben çünkü görmedim olanları. Sonra anladım. Hocaya sürekli şey çünkü. Hocaya saygısız. Adını siz de verin. Bilmem ne oldu. Bilmem ne dedi. Tabii tamam mı? Hocaya bilmem ne yapıyor. Hocaya şey yapıyor. Saygısız. Herkese saygısız olmaya başladı. Beyin tek hücreli. Mal Hasan. Maymuna benziyor zaten. Tamam mı? Geldi. E, şunu dedi ki Allah uzak ben ay ben de bana uzak Allah'a yakın. Tamam dedim. Demez olaydım. Bir gün sonra yanımıza geldi çocuk. Hatta ben onunla oturacaktım neredeyse. Oturamadım çok şükür. Çünkü ben tek oturmayı seçtim ve o diğer çocuk da geldiğinde ya şey yaptı. Geldik abi, tamam. Okulda öyle geldik. O ilk günler, ilk dakikadan bizi sinir etmeye başladı. Dersi dinleyemiyorum. Sürekli şey yapıyor. Bir tane çakacağım. Fiziksel temasta bulunuyorum. O da olmuyor. Mal diyorum. Aptal diyorum. Her şeyi diyorum. Ama çocuk susmuyor. Allah'ını seviyorsan sus diyorum. Allah'ı seviyorum ama susmak istemiyorum diyor. O işte ne yapacaksın? Neyse düşürdü bize de. Sonra dedim ki artık sus dedim. Bilmem ne dedim. Yine hakaret ediyor ama hocaya da söyledim bak bir milyon kere. Uyardı. Bayağı uyarıyor ama. Sonradan öğrendik onu da dün filan. Sonra sonra bilmem filan oldu. Geçti gün. Sonra ben başka kişiye geldi.
Dedi ki sonra hocaya yerlerinizi değiştireceğim dedi. Değiştirdi. Ama bugün de biraz daha yakınımıza geldi son sırada. Hocaları delirtiyor. Herkes de delirtiyor abi. Delirtmediği kimse yok çocuğun. Beni de delirtiyor. Ya abi ayağa kalkıyorlar. Yazdığı bir şey de yok. Kitabı öyle boş kitap getiriyor okula. Geliyoruz. Okul, okula geliyor. Millet sinir ediyor yine. Biz de sinir etmiyor sadece. Sonra bir ara dün müydü neydi? Ben nöbetçiyim bu sefer. Beni sinir etmeye başladı abi yine. Ortamda kalıyor. Beni sinir ediyor. Ama nöbetçi tam olarak değil. Ortaokula geçtim ben. Onu da söyleyeyim de çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Sonra dün dedi ki bilmem abi geliyor millete kağıt atıyordu derste de. Abi çöpten buluyor bir de kağıtları. Hadi kağıt atmasını neyse de çöpten buluyor. Çöpün içinden, çöpün dışından. Yok ka- bulduğu kağıdı atıyor. Valla bıktık. Hoca yine söyledi. Kağıta söyleyecektik daha doğrusu. Hoca bunu yakaladı kağıt atarken. O sırada ama ben de sıçtığımı hissettiydim. Çünkü ben Hasan'a aptal diye bir bağırdım. Koridorun sonundaki nöbetçi öğretmen bakıyorum. Nöbetçi öğretmen bana bakıyor. Öyle bir yani öyle bağırmışım. Ben de öyle sinirlenmişim yani. O kadar çok bağırmışım. Ve hoca bana kızmadı. Normalde kızardı da bayağı sinirli hoca çünkü yine. Bir bana kızmadı. Neden diye soruyorum çocuğun çünkü böyle konuştuğunu da biliyorum. Çocuğa birkaç önce derste dediler ki e, şey yapıyordu o zaman. Çocuğa sürekli şey yapıp duruyor. Kızıp duruyor hoca. Ama yine akıllanmıyor. Sınıfını değiştireceğim dedi birkaç gün önce. Ama yine akıllanmadı bu çocuk. Sonra sonra bugün çocuk bana bak yaptığı şey şu. Seyfettin diye bir çocuk var. Abi yaptıkları şey şu. Benim sıra arkadaşım var. Sıra arkadaşımın ceketi orada. Oraya gitmişler. Üçü. Çınar diye bir çocuk bir de. O bizim çocuğun ceketini çalmışlar. Bir de pahalı ceket. Hoca da dedi ki iki katını alacağım onlardan. Al, aldım hala bilmiyorum. Bir bak dedi evine. Sonra son derste. Bana ondan önce de şu hareket yapıyor şöyle. Şey çıktığında sürekli Cumali Cumali deyip duruyor oradan. Kağıt atıyor yine. Böyle böyle yapıyor. Bana çok değişik hareketler yapıyor. Cumali ya bizim Karaca'yı da ek olarak söyleyeyim. Soyadım da Karaca. Böyle böyle yaptı. Ta bana söyledi. Bilmem ne oldu. Abi çocuk şirret çıktı ya. Cidden ama ya. Böyle, böyle bir çocuk olamaz ya cidden. Neyse arkadaşlar, sizin de böyle anınız varsa yorumlara yazın. Bay bay.